Bazen kendime şu soruyu soruyorum. Gerçekten özgür müyüm? Yani istediğim gibi mi yaşıyorum gerçekten? Yoksa başkalarının istediği gibi mi? Mesela sabah dolabımı açıyorum, bir tişört giyiyorum. Ama içimden geçen değil. Acaba bu dışarıda garip durur mu diye düşündüğüm şeyi giyiyorum. Kendi kıyafetimi bile başka insanların bakışı şekillendiriyor. Yolda yürürken kulaklıkla müzik dinliyorum ama sokakta kendi kendime eşlik etmeye çekiniyorum. Düşünsene, sokakta şarkı söylemek için cesaret lazım artık. Çünkü ya deli derler ya da ilgi çekmeye çalışıyor falan derler. Kimseye zararın yok ama yine de utanıyorsun. Ailede, okulda, iş yerinde bunu böyle yapma, bu sana yakışmaz, el alem ne der, o ne der, bu ne der. Hep bir çerçeve çizilmiş gibi ve biz o çerçevenin dışına çıkınca sanki suçlu oluyoruz. Sürekli kısıtlanıyoruz. Bizim hayatımıza bir çizgi çekmişler ve bize diyorlar ki bunun içinden çıkamazsın. Yani hiç düşündün mü? Sessiz kalmayı mı seçtin yoksa sessiz kalmaya mı zorlandın? Gerçekten istediğin bölümü mü okudun? Yoksa garantisi var diye mi seçtin? Hangimiz gerçekten istediğimiz mesleği, istediğimiz üniversiteyi kendi isteğimizle seçtik? Hangimiz ailemizin, çevremizin, akrabamızın zoruyla seçmedik? Belki de o kadar çok şey bizim adımıza seçildi ki seçme hakkımız olduğunu unuttuk. Bir birey olduğumuzu, bir şeyler hakkında karar verebileceğimizi, kendi hayatımız hakkında kendi kararlarımızı vermeyi unuttuk. Kendimizi birey olmaktan çıkardık. Ama işte özgürlük sadece istediğini yapmak değil belki de. Özgürlük neyi neden yaptığını sorgulamakla başlıyor. Belki şu an tam anlamıyla özgür değiliz. Ama bu soruyu sormak bile bir şeylerin değişmeye başladığını gösteriyor. Gerçekten özgür müyüz? Belki hayır. Ama birlikte sorgularsak belki bir gün oluruz. Belki bir gün birey olduğumuzun farkına varırız ve hayatımızla ilgili önemli önemsiz bütün kararları biz veririz. Hayatımızla ilgili el alem ne der, şu ne der, amcam ne der, arkadaşım ne der, teyzem ne der, akrabam ne der diye düşünmeden kendimize şu soruyu sorarak gerçekten özgür müyüz diyerek Geleceğimizi kendimiz kurabiliriz. Bizi bağlanan zincirlerden artık kurtulmamız lazım. Birinin gelip bize bir şey söylemesini, birinden bir şey duymaya, bizim birbirinden bir şey duymaya ihtiyacımız yok. Birinin bize bir yön vermesine ihtiyacımız yok. Bu hayat, bu yolda, hayatımız bir yoldur. Bu yolda direksiyonu kendimiz elimize almamız lazım. Direksiyonu başkasının eline bırakmamamız lazım. Gün gelir tökezleriz, gün gelir kaza yaparız ama direksiyon bizim elimizde olur. Kendi hayatını kendin seç. Kendi kararlarını kendin ver. Hiç kimseye ve hiçbir şeye muhtaç kalma. Sen de eğer tabii ki de birilerine ulaşmasını istiyorsan videoyu beğenmeyi, takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Fikrini de yorumlara yazabilirsin.